Bu arada biliyorsunuz ki biz kuzenimle dans oyununa girmiştik ve yüzünden kilitlenmiştik.
There's a hyena. Just so you know.
Onun hakkında araştırmalar yaptım ve şimdi anlatacağım. Aslında onun adı Lili'ymiş ve annesi ölmüş. O kişiden intikam almak için olmuş, onun kızı oynuyormuş zaten ve kızının hesabını bulmuş. Kıza tanışalım mı demiş, tabi o da kabul etmiş, bizim kızın adresini istemiş, kız da vermiş. Kızın uyuma saati geldiği için babası odasına girmiş ve kızını ölü bulmuş. Aferin la sana. Neyse işte bizimki de olmayı çok sevdiği için herkesi hypelemiş, bizi de kitledi. Babası da kızının hesabına bakmıştın arkadaşlar da ekli olduğunu görmüş ve onda den intikam almak istemiş ama çoktan hapisteymiş. Evet arkadaşlar, bu hikayeyi aratsanız da bulamazsınız çünkü. Götümden uydurdum.
There's a hyena. Just so you know. <laughs>
Bu arada biliyorsunuz ki biz kuzenimle dans oyununa girmiştik ve yüzünden kilitlenmiştik. Aslında onun adı Lili'ymiş ve annesi ölmüş. O kişiden intikam almak için olmuş, onun kızı oynuyormuş zaten ve kızının hesabını bulmuş. Kıza tanışalım mı demiş, tabi o da kabul etmiş, bizim kızın adresini istemiş, kız da vermiş.